Mentalite olarak sıkıntımız var. Allah Allah. Abi sizin psikolojik destek için bir eleman alsa, aldıydınız. Ona ne oldu? Duruyor. Şu an şeyimiz yok ya. Öyle mental bir problem yok şu an. Şu an yorgunluk var. Beyler son antrenmanımızı hangi gün yapmışsınız biliyor musun? Bak şimdi size söyleyeceğim. Prag sitesine giriyorum. Bak. Son Prag günümüz ayın yedisindeymiş. Kaç gün geçmiş üzerinden? on bir on iki gün falan geçmiş. En son yedisinde antrenman yapmışız. yedisinden beri sadece official oynuyoruz her gün. Şimdi daha yeni bitti. iki gün izin verdim. Şu an dinleniyoruz yani. Ama bir daha böyle bir şey yapmayacağız. Yani bu kadar yoğun bir turnuva ne kadar önemli olursa olsun bu kadar yoğun bir takvim olmayacak yani bir daha. Biz mesela Monte bize Anubis kaldı ya son map Anubis. on gündür on bir gündür Anubis oynamıyoruz biz. Çok saçma bir olay. Sebebi de şu. Herkes bize on gündür official oynuyoruz ya. Herkes bize Anubis banlıyor. O yüzden biz de Prag atmıyoruz yani Anubis. Official günlerinde tek bir Prag atıyorsun sadece. Oyuncular yorulmasın diye. O map'te official'da oynanacak, piklenecek harita oluyor. on gün Anubis <laughs> oynamayıp gittik Monte maçında Anubis'e çıkmak zorunda kaldık. Yine kötü oynamadık bence. Çok iyi oynadık. dokuz bir falan başladık maça. Satış oldu ondan sonra. Ya bizim normalde main map'imiz Anubis'ti. Ama bu aralar Vertigo Anubis'in önüne geçti. Çünkü Vertigo'da çok güzel şeyler ekledik. Çok güzel şeyler. Bence yani fark etmeyebilirsiniz siz ama bence bazı takımlar, büyük takımlar falan Vertigo'da falan bizden bir şeyler çalacaklar. İnanılmaz yenilik getirdik Vertigo'ya. Şu an çok daha konfor haritası. Ama sonra böyle sen şey oluyor. Ben böyle söylüyorum. Vertigo'da bir tane takım bizi yeniyor. <laughs> Ondan sonra eee, şey diyorlar. Aynen. Vertigo en iyi haritamız falan filan. Ya en iyi haritanda da kaybedebilirsin beyler. O gün sen kaybedeceğin varsa main map'inde de kaybedersin. Yani anlatabiliyor muyum? Monte'yi yendik Mirage'da. Bir sonraki maç kaybettik yani. Bu her gün aynı performansı veremiyorsun maalesef. Ya Vertigo bir Anubis iki diyebilirim şu an. Kafa kafaya yani. Inferno'muz güçlendi. Hatırlarsanız <clears throat> iki ay önce falan bir yayın açmıştım. Inferno konusunda çok eleştiri yapıyordunuz. Belki hatırlarsınız bilmiyorum. Ben de şey demiştim. Inferno konusunda bir şeyler düşündüm. Düzelecek o harita demiştim. O gün bugündür Inferno'da hiç bir loss almadık. Yani Inferno'da güçlendi. Niye eksik yapıyoruz? Şeyimiz iyi değil ya bro. C dört kurulduktan sonraki durumlarımız iyi değil. Yani Burayı plant'i aldıktan sonra ya da burayı plant'i aldıktan sonra <clears throat> pozisyon alışlarımız ve seçimlerimiz biraz yanlış. Bu bize çok kaybettiriyor. Yoksa buralara kadar biz iyi geliyoruz yani, bilmiyorum dikkatinizi çekiyor mu? Biz <clears throat> oyunu kurarken böyle round başında pat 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 ölen bir takım değiliz yani. C dördü kuruyoruz falan filan. Ya çok fazla ekstra round da çıkartıyoruz biz. üçe beş falan ama bir o kadar da veriyoruz yani. Ancient muhabbeti var ya, bak size bir abiniz olarak söylüyorum. Bir abiniz olarak bırakın Eternal Fire koçunu. Ancient muhabbeti tamamen ağızdan ağza yayılmış bir şey yani. Biriniz bir Ancient demiş başta amına koyayım. Neden oynanmıyor ya? Neden o yüzden kaybediyoruz ya falan. Hepiniz onu devam ettiriyorsunuz. Oğlum Vitality'nin first ban'ı Ancient. Hiç Ancient oynamıyorlar Vitality. Major şampiyonu oldu. FaZe'in first ban'ı Vertigo. Hiç Vertigo oynamıyorlar. O adamlar <laughs> tier bir yani. Anlatabiliyor muyum? Yani takımların yüzde sekseninin doksanının zaten insta ban'ı var. Yani olmasa çok iyi olur tabii ki. Ama maalesef şimdi Ancient biz denedik. Denemedik değil. Ama Ancient için geç kalınmış. Yani takımlar Ancient'tan çok ilerlemiş. Anlatabiliyor muyum? Yani biz Ancient'ı C S iki için düşünüyoruz daha çok. C S G O'da bir Ancient'ın olayı kalmadı yani bizim için. Bunları düzeltmeden tier bir zor be Fabre. Bence hemen çözüm bulmamız lazım. Brocum katılıyorum sana. Zor evet.